Günaydınlar. Herkese selamlar. Luksor'a geldik. Luksor'dayız. Çok farklı bir giriş yaptık. İskenderiye'den taksi tuttuk. Dördümüz taksiyle Luksor'a geldik. Luksor'da konaklayacağımız yere doğru gidiyoruz. Öncesinde bir kenti, şehirleri dolaştık. Şehri dolaştık. Köye girdik. Köylerdeydik. İnsanlarla sohbet muhabbet ettik. Şimdi kaldığımız otel çok güzel. Beş yıldızlı bir otel. Oraya e, botlarla gidiyormuşuz. Geldik şimdi bir bot, dördümüz. Bir bota binip gideceğiz. Bota binelim. Görmeli dedi bu, bunun bence var ya.
Arkadaşlar Mısır'a geliyorsanız Arapça kesin bilin. Yoksa <laughs> sağa sola hep bir şeyler ödemek zorunda kalabiliyorsunuz.
Biz biraz bota yani ta,
Fazla ödüyoruz evet. Adamın botu diyor, adam farklı botla geliyor. Mesela ne alaka?
yani bu dayı değil mi? Bizim valizi de aldı götürdü.
Bu da inşallah bizi
<laughs> Valiz orada duruyor.
Valiz orada duruyor benim valiz orada.
Kahire'ye götürmez inşallah bizi.
Dayı nereye geliyor buraya?
Bin pound verin Kahire'ye götürün bizi.
Ama oğlum iyi beş yüz pound'a bir tane bot kapattık lan. <laughs> Buraya taksiyle geldik. Çok uzak mesafede değil. yetmiş pound verdik.
<laughs> Adam dedi ki taks taksiyle daha uzun sürecek dedi.
<laughs>
Sizi botla yapalım dedi. Ama taksiyle yüz elli dolar şey pound tutuyordu.
yüz elli pound'tu.
Şimdi buna beş yüz pound verdik, daha mantıklı olmuş abinin dediğine göre, bilmiyorum.
<laughs> Selamünaleyküm.
تركي سلام تركيا.
Türkiye. Evet kardeşim, bir Nil Nehri'nde timsahlarla
Yani e,
Bluetooth müzik müzik müzik.
Music. Music.
O kellemti müzik. Ena lazım müzik.
انت تمام، انت understand good.
Turkish. Tamam. Yavaş yavaş Hasan Şaş, Akıya, şükran habibi. Tal tal. You. Hadi bakalım.
Sabah dokuzundan ilk turu çok iyi.
<laughs>
Daha kargalar bokunu yemedi yani.
Bari kardeşim Nil havası almadık da demeyiz ya. Bot farklı oldu.
Timsah görecek bilimler.
Timsah görecek şimdi kardeşim, izle. Elini at.
Aşağı bakacak.
Elini at şöyle, hop timsahlar geliyor. At yemek at yemek. Yemek at da gelsinler. At bir tane.
Atmadan diyecek ya.
You're walking alone, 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 alone.
Evet, şimdi konakladığımız adaya geldik. Geldiğimiz tekne buydu. Abisi bizi getirdi. Şimdi eşyalarla birlikte otele gidiyoruz. Adaya geldik. Geldiğimiz otel böyle inanılmaz güzel. Bakar mısınız ya? Hakikaten bayıldık. Gemiyle çıktık, bir de tekneyle çıktık otele. Survivor ünlüler gönüllüler abi. <laughs> O, o moddayız şu anda. Manyak güzel otel. Çok beğendik ya. Harika. Luksor'da bu otele gelin. Mutlaka gelin. Biz bayıldık. Odamıza yerleştikten sonra oteli ayrıca böyle gezeriz. Şam'da da mümkün olunca biraz gezmiştik. Artık Luksor, Luksor'dayız. Hurghada'dan da biletimiz var. Türkiye'ye Hurghada'dan döneceğiz. iki üç gün, üç gün Luksor'dayız. Sonra artık Türkiye'deyiz. Hem otelin hem de Luksor'un tadını çıkaralım. Hava çok güzel. Böyle kalın giyindiğimize bakmayın. De-, gemiyle denize geçeceğimiz için biraz kalın giydik, montları giydik. Hava sıcak. Şimdi bir mayoları, şortları çıkıyoruz. Bir havuzu test ederiz. Kahvaltı yaparız. Ondan sonra Luksor'u gezmeye devam. Hadi bakalım. Davay gettik da.
Survivor iki bin yirmi beş All Star gönüllere karşı başlasın.
Evet, kahvaltı yapmak için yemek yeme alanına geldik. Biraz geç kaldık, hızlı hızlı. Artık Tarık gömdü gidiyor. E tabi biz Türkler meşhur, doldurduk. Bakalım kahvaltımızı yapacağız. Daha Fahri bir şeyler daha alıyor. Kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Hadi bakalım. Bugün az mı yiyeceksin?
Evet.
Şu az yeme. Aynen.
Az yemani al.
Az yiyeceğim. Az mı şimdi? Hı. Çok aç mısın? Miden ağrır mı?
Ha. Ben bir gün daha acam.
Yoldan, yoldan geldik.
Bir gün daha acam.
<laughs> Saygılar babacığım. Sen doldur tabağı istiyorsan bir de.
Ben doyamam.
O kadar keyifli güzel bir gün geçirdim ki gerçekten harikaydı. Göstermek isterdim ama biraz anın tadını yaşayayım. Biraz buranın o yorgunluğu vardı Mısır'ın, onu atlatayım. Onu üzerimden atayım diye düşünüyordum açıkçası. Kahvaltı yaptıktan sonra kendimizi hemen arkamda gördüğünüz şu havuzlara bıraktık. Havuza attık. Güneşlendik. Yani hava çok güzel. Bayağı biz şortlarla geziyoruz. Ya inanılmaz güzel bir manzara var gerçekten.
Luksor'a geldikten sonra ilk yapacağım şey dinlenmekti. Yarından sonra artık tapınaklara gideceğiz, gezmeye başlayacağız. Bugün sadece dinlendik. Nil Nehri hemen arkamda. Görüyor musunuz? Hemen arkamda da Nil Nehri var. Hayatımda görmediğim balıklar, hayatımda görmediğim kuşlar şu an burada. Böyle harika bir ortam var. Gayet güzel. Hadi havuza doğru gidelim. Yavuzlar da orada. Hop, Yavuz'la Tarık da buradaymış. Gencolar. Bugün iyi dinlendik.
Bugün havuzun, güneşin keyfini çıkardık. Gayet mükemmel. Man.
Kahire'nin o ortamı, İskender'in ortamından sonra.
Çağ atlamış gibi geldi gerçekten ya.
<laughs> Değil mi? Şöyle güneşlenmek böyle bir manzarada. Otelim süper bu arada.
Mükemmel.
Harika. Akşama <laughs> kadar bildiğin dinlendik. Bütün Kahire'nin pisliğini çıkarttık herhalde. Dehşet dehşet. Gerçekten İskenderiye ve Kahire'den sonra burası bize şifa gibi geldi. Ön bölümü de göstereceğim. Ya oraya göstermeden olmaz. Bu arada akşam etkinlikler de yapılıyormuş hemen arkamda. Otelin hemen arkasında. Şurada da etkinlikler yapılıyormuş.
Gayet iyi.
<laughs> Fahri, ne yapıyorsun kardeş?
Yatdım, durdum, indi əlayam.
He? Hala sen. Fahri uyudu. Yeni kalktı. Biz aşağıda.
İndi gedirəm mən keyf yapmağa.
Ne gayret.
İndi mən gedirəm mən hovuza.
<laughs> Tarık yatansi.
Ben yatağınızı yarın görüşemize.
Hadi Tarık, Fahri.
Hoşça kal Anze.
Hadi görüşürüz. Hadi biz gittik. Reis geziyor reis. Oo reis. Yürü be. Bizim önümüzde de dehşet büyük bir ağaç var. Tam Tarık Reis'le oturduk. Gün batımını izliyoruz. İçerinin dört tatlısı yemek alanına doğru gidiyor.
Zengere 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 zengere.
Acıktık. Mekanı güzel yapmışlar ama. Bura bizim havuz başı, diğer havuz.
Söğütlü çeşmə.
Söğütlü Çeşme mi?
Havuz başı.
Havuz başı.
Söğütlü çeşmə.
Fare acıkmış.
Axşam yeməyinin vaxtıdır. Gedək süfrə yeyək, dağıdaq.
Akşam yemeğinin vakti. Şurada bir şeyler, bir olay var. Yemek yemeye geldik. Fena açız hem de. Abla, abla bizi gerdi bir an. Niye öyle bir karşıladı? Dışarıda mı içeride mi de bir saat oda numaramızı soruyor. Burada direkt bir numara veremeyiz.
Veremeyenzi.
Dayı nerede? Arkada bir şeyler çalıyor. Hadi yiyelim, hadi hadi.
Böyle mal gibi beklemeyelim.
Hadi gidelim hadi. Ben bugün Tarık'ın ne seçtiğini çekeceğim sadece.
O zaman yandık hacı.
Aha.
Benim yemek zevkim çok ekstra değil.
Değil biliyorum o yüzden. Hiç bana da böyle çok doldurdun lan.
Diğerlerine yer kalan mı?
Kalmadı yer.
Şöyle.
Oğlum bir, bir sürü şey var burada. Bir sürü olay var. Burada abla orada bir şeyler daha koyuyor. Dayı doldurdu.
Raiz'den ooo baba bunu hatırlıyor musunuz?
Evet.
Benim evrendeki...
Bunu sen çok sevdin.
Bu bizim İskenderiye'de yediğimiz değil miydi?
Evet.
Annem sürekli yapıyor dedi.
Annem bunu çok yapar. Anneme de buradan selam olsun. Anne seni çok seviyorum.
<laughs> Yavuz'a da dönüyoruz. Yavuz'un tabağı hala boş. Evet, Ünlüler Gönüller Adası'nda.
Survivor şampiyonu hangi takımdan çıkacak?
İzlanda. Yavuz'un tabak boş geziyor. Fahri ortalarda yok. Bak Fahri de burada.
Hacı bana bir şey bulabilir mi? Fahri bana bir pilav bul la.
Ne istiyorsun?
Pilav.
Pilav mı?
Pilav ama.
Orada başka bir şey var. Ben orayı gösterip kapatıp ben de tabak alacağım artık. Aa Yavuz. Tarık burayı görmelisin. Tarık güzel girdi mevzuya, ana menüye. Yavuz direkt tatlıdan gitti.
En sevdiğim salat. Kabul et.
Aha, ben de böyle bir tabaktan gittim mevzuya. Gayet çok estetik ve farklı duruyor. Değişik tatlı da en sevdiğimden. Akşam yemeğimizi yiyoruz. Bugün doyuyoruz. Gayet lezzetli, gayet güzeldi her şey. Mükemmeldi, çok beğendim. Harikaydı. Ve yemekten sonra güzel bir çay sohbeti. Otelin önünde otururuz. Sonra artık yarın tapınaklara gidersin. Değil mi Tarık, gidiyor muyuz?
Gidersin, net gidersin.
Gideriz. Hadi bakalım. Bye bye, geçtik. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Günaydınlar, herkese selamlar. Luksor'un merkezindeyiz. Otelden çıktık. O taksimize binip Luksor'un merkezine geldik. Hemen arkamda Nil Nehri ve onun önünde Luksor Tapınağı var. Girişler şurada. Şu caminin olduğu yerde. Luksor Tapınağı'na geldiğiniz zaman göreceksiniz, tapınağa giremeyebilirsiniz. Caminin oraya gelin. Bu camiden bilet alıp içeriye doğru gidiyormuşsunuz. Giriş kısımları orada. İçeriye girer girmez hemen karşısına o Luksor'un en güzel manzarası ortaya çıkıyor. Abi inanılmaz ya. Bakalım devasa büyüklükte yapmış adamlar. <laughs> Evet, Luksor Tapınağı'nda devasa büyüklükte anıtları görüyorsunuz. İnanılmaz. Yani şu an ben şunun <laughs> yanına doğru gittim de belime geliyor bakın bu taş. Benim belime geliyor şu anda. Şu gördüğünüz taş. Boyum da belki de şuraya falan gelecek. Bu Luksor Tapınağı'nın yapılmasının en büyük amacı e, tanrılara ya da firavunlara tapınmak için değil. Tanrıların ve firavunların gençleşmesini sağlamak. Onların gençleştikten sonra diğer dünya hayatında daha iri, diri, güçlü olacağını inanıyorlar. Böyle bir inanç formu var. Şehrin içinde hala kalıntıları bugüne kadar orijinalliğini o kadar çok korumuş ki yani milattan önce bin dört yüz, bin dört yüz sene böyle gelin, bin, e, iki bin sene de öyle gelin, üç bin dört yüz, yani yaklaşık üç bin altı yüz yıllık, üç bin yedi yüz yıllık bir e, eserden bahsediyoruz. Yani Hatta şöyle şuraya gidip ben dokunacağım bile şu taşa. Bunun çoğunu Kahire'de, müzede görmüştük. Hatta İskenderiye'de de bazı müzede parçaları vardı. Ben şimdi yüksek müsaadenizle görevliler de bakmasına rağmen ben buraya gelip elimi dokunuyorum. üç bin beş yüz küsür yıllık tarihe elimi sürmüş oldum. Firavunların o dönemde kendi e, hikayelerini ve olaylarını anlattıkları e, görseller de var. Harfler biliyorsunuz o dönem semboller, simgeler ve şekillerle ifade ediliyordu ve bunu bilenlerin sayısı saray halkı, çok okumuşlar veyahut eğitimli olan kişiler tarafından bilinebiliyor. Bu arada yukarıda büyük bir kuş uçuyor. Ne olduğunu anlamadım. En üstte de uçak var. Genellikle daha çok insanların tanrılara ve firavunlara adadıkları adakları gösteren resimler çok daha fazla. Ellerinde yiyecekler, e, tahıllar, hayvanlar var. E, bunları e, tanrıya ve firavunlara sunuyorlar. Bunu tapınaklara getiriyorlar. Burada kurban ediyorlar. Yani biz aslında semavi dinlerde de vardır kurban etme, kurban olayı. Bu e, antik Mısır'da da çokça gösterilen, çokça karşımıza çıkan e, olaylardan bir tanesi aslında. Arka tarafa bakın ya. <laughs> İnanılmaz bir yola doğru gidiyor burası. Ben dayanamayacağım. İçeri doğru kaptırıyorum. <laughs> Sfenksli yol diye geçiyor burası. Hemen Luksor Tapınağı'nın oradan başlıyor. Ve bakın gördüğünüz gibi inanılmaz uzunlukta bir yol. Adeta Roma yolu gibi. Ve bilmiyorum, o tarafa doğru biraz gideceğim ama çok uzun. Etrafta evler, binalar olmasına rağmen, insanlar geçmesine rağmen adeta o anı yaşamış durumdayım. Kendimi o antik Mısır'da yürüyormuş gibi hissediyorum. Arkamda tapınak var. Görüyorsunuz ileriye doğru hala yol bitmiyor, devam ediyor. Sfenksli yoldan çıktık. Luksor Tapınağı'ndan Karnak Tapınağı'na kadar Sfenksli bir yol var. Çok uzun. Bayağı uzun. Şimdi Luksor Müzesi'ne gideceğim. Kilisenin oradan çıktığınız zaman hemen bir yüz iki yüz metre sonra Luksor Müzesi var. Evet, biz ilk rotamızı Luksor Tapınağı'ndan başlattık. Şu anda Luksor Müzesi'ndeyiz. Yani o yoldan yürüdüm. Luksor Müzesi'nden çıktım bir üç dakika. Luksor Müzesi'ne geldik. Luksor Müzesi'nden de Karnak Tapınağı'na gideceğiz. Yani öğlene kadarki rotamız burasıydı. Öğleden sonra yemek yedikten sonra bir otele döneriz, dinleniriz. Ondan sonra da Krallar Vadisi'nden başlayacağız. Öğleden sonra ve yarın. Öncelikle bugün Nil'in doğu kısmını bitirelim. Batı kısmını artık yarına bırakırız. Sahilde Karnak Tapınağı'na doğru giderken abimiz durdurdu. Dedi size bir güzellik yapayım. Ata bindireyim dedi. Dedim, ne kadar abi? Yüzden başladı. <laughs> En son kişi başı yirmiye kadar indirdik. Ticaretinde böylesi. Sen ne aldın lan? Bu ne?
Bilmiyorum. Ne, ne olduğunu bilmiyorum.
Bu ne?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Ne kadar aldın?
elli şeye.
elli pound mu? Kilosu mu?
Kilosu yüzdü. elliye indirdim.
Hmm. Güzel değilmiş.
Değil mi?
Ben beğenmedim. Farklı bir tadı var. Hmm. Şehrin içinde atla gidiyoruz, yemin <laughs> ediyorum valla. Öyle bir şey ilk defa gördüm. Selamünaleyküm. Halk yani çok geleneksel kıyafetleri giyiyor. Yani özellikle yaşlılar tamamen buranın kendine has, özgü geleneksel Mısır ve Arap kıyafetlerini giyiyorlar. Çocuklara bakın, onlar da ellerinde sopalarla. Bak bak şuna bak, şuna bak. Hello. İbrahim.
إبراهيم مسلم.
Müslim. Nice to meet you habibi.
حبيبي.
Selamünaleyküm.
سلام.
Karnak Tapınağı'na geldik. Karnak Tapınağı bayağı kalabalık. Ya mesela diğer gittiğimiz yerler bu kadar kalabalık turist güruhu yoktu. Ama burada Karnak'ta çok fazla insan var. Çok kalabalık. Buranın zaten en büyük, en meşhur iki tane bölgesi var. Karnak Tapınağı'la Krallar Vadisi. Kraliçeler Vadisi de bayağı turist geliyor. Kalabalık var diyordum ama arkama bakın, insan yığını var. Arkası full insan. Yani çıkanların haddi hesabı yok. İnanılmaz fazla insan çıkıyor. Çok kalabalık. Uf, ben ilk defa <laughs> böyle bir kalabalık gördüm. Böyle kapıdan geçeceğiz, meydana doğru inelim dedik ama inanılmaz böyle bir kalabalık var. Aslında tam böyle o şehir antik dönem bir gözümüzün önüne geliyor. Geliyor böyle bir an, aşağıda havuz var, onu da göstereceğim. Bir an böyle bir geliyor, kayboluyor çünkü yıkık harabe olduğu için e, sanki yani bir açık hava müzesinde olduğunuzu hissediyorsunuz ama anlık da olsa böyle bir, o dönemi hissediyorsunuz. Sanki savaşa girmiş, yıkılmış, yeniden yapılıyormuş gibi. Üçüncü Tutmosis'in yaptırdığı burada meşhur bir e, büyük sütunlarda oluşan bir yer var. Hemen buraya gelin. Burada bir bilgi veriyor. Ben çok videoda bilgiye boğmak istemiyorum. Ya zaten birinci Amenhotep'ten başlıyor. Tutmosis, birinci Tutmosis, üçüncü Tutmosis. Bu bizim bulunduğumuz alan üçüncü Tutmosis döneminde yaptırılmış büyük sütunlar. Ve burada, burada bilgi yazmıyor ama buranın en sonunda, en dışarıda ikinci Ramses'in yaptırdığı bir tane tapınak var. O da dışarı taraftan. Onu da görebilirsiniz. Burada birçok bilgiyi zaten vermiş. Bölüm bölüm. Yukarıda da bunun ilk hali gördüğünüz gibi birinci, birinci Amenhotep'ten başlayıp üçüncü Amenhotep'e kadar gidiyor. Aslında ikinci Amenhotep'in ismi değiştirilip Akhenaton olmuyor muydu? Değil mi? Akhenaton ismi. Dolu dolu geziyoruz Karnak Tapınağı'nı. Saatlerce bu sütunların olduğu yerde fotoğraf çekinirsiniz. Ben söyleyeyim, ben bayağıdır buradayım. Dehşet fotoğraflar çıktı. Yani profesyonel bir kameramanla buraya gelseniz var ya, <laughs> inanılmaz fotoğraflar çıkar, inanılmaz, hem de inanılmaz. Şimdi ne yapalım? Dedim ki Karnak Tapınağı'nı gezelim, acıktık artık, bir şeyler yiyelim Karnak Tapınağı'ndan sonra. Yorulduk çünkü havada bayağı sıcak. Artık Karnak Tapınağı'ndan yavaştan çıkalım. Ondan sonra çıktıktan sonra görüşürüz dedik. Hadi bakalım, daha gittik.
أو حديث بتاع الحشيش يا طيب، خد منه ثلاثين جنيه. ثلاثين.
Tapınaktan çıktık. Yemek yemeye gidiyoruz.
يا وش يا وش حسن شاش.
Yavaş yavaş Hasan Şaş.
تعال هنا حبيبي، تعال تعال هنا.
Ee, tamam.
أيوه أيوه أيوه، مرحب مرحب.
Eyvah. Merhaba. Aha.
Turkish Turkish، أمان يا ربي أمان.
Çerkeş. Dayı bizi getirdi.
يا وش يا وش حسن تياش.
<laughs> Şükran, şükran.
Welcome welcome brother. مرحب.
Merhaba.
مسلم الحمد لله.
Müslim, Müslim, Müslim.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Elhamdülillah.
تركيا.
Şükran, şükran habibi. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
سميرة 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 أسرر مرحب
Ha, Samira. İsmi Samira. Merhaba. Aha, atı sürüyorum valla. Samira.
سميرة.
Samira'yı sürüyoruz. Karnak Tapınağı'na ise aha.
Karnak Tapınağı'nı ise bir dört beş saat, üç saat ayırabilirsiniz. Net. Biz üç saattir Karnak Tapınağı'ndayız. Evet. Nereye geldik? Restorandayız. El Hüseyni Restorantı. Tapınaktan belki de iki kilometre ileride bir yerde. Buranın en meşhur, turistlerin en çok geldiği bir yer. Luksor'da yemek yiyecekseniz kesinlikle El Hüseyin restorana gelin. İçi böyle bir yer. Ben yemek söyledim. Karışık kebap. Mix kebap gördüğünüz gibi limonata yanında. dört yüz otuz pound'tu. Evet, biraz pahalı. Dışarıya göre çok pahalı ama temiz, güzel, lezzetli, en azından turistlerin olduğu bir yer diyorsunuz. Çünkü Mısır'da yemek yemek, bir şeyler dışarıda içmek çok sıkıntılı. Mideniz bozulabilir, hasta olabilirsiniz. Yani her şey olabilir. O yüzden bildiğiniz, güvendiğiniz yerlerde yiyin. Herkese de artık söylüyorum. Mısır'da sularda ve bazı içeceklerde ciddi problemler var. Mide problemleri yaşayabilirsiniz. Her şey olabilir. O yüzden siz siz olun. Mutlaka bilindik güzel yerlerde yemek yiyin. Biz de öyle bir yerde geldik. Yemeğimizi yiyoruz. Tadına da baktım bu arada. <laughs> Size göstermeden önce baktım. Güzel, lezzetli. Mezelerin tadına da baktım. Gayet iyi. Hadi bakalım biz yemeğimizi yiyelim. Yola devam edelim. Fatih.
فاتح. الله أكبر.
Fatih Emir.
مرحب بك أخويا حبيبي، مرحب.
Merhaba akuya. Habibi akuya. Habibi.
Turkish أمان يا ربي أمان.
Come to, come to Egypt Habibi.
Come come Egypt حبيبي.
Habibi. Ya Luxor, Luxor.
Luxor Luxor number one، اسطنبول number one، <laughs> وبعدين Luxor number one.
Number one. Number one. Badin Luxor number one. <laughs> Şükran Habibi.
يا حبيبي مرحب مرحب بكم.
Merhaba. Otele geri dönünce saat artık iki üç gibi oldu baya.
Thank you brother, good brother, Turkish Muslim.
Thank you brother. Muslim.
أمان يا ربي أمان.
<laughs>
Yavaş yavaş حسن شاش.
Hasan Şaş. <laughs>